Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ee, Eda ile bir ders videosu çekeceğiz. Eda'nın bugün ikinci gelişi arkadaşlar. İlk gelişinde aracı biraz tanımıştık. Bugün de yine devam edeceğiz. Evet Eda, hazır mısın?
Hazırım.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Yani şu an çok iyi sayılır. <laughs> Aynen.
Heyecanlısın. Sınavda şu an hocalar seni izliyorlar.
Ay, o zaman olursa daha büyük sıkıntı şu an.
Daha büyük sıkıntı ve heyecan olur değil mi?
Aynen. O, o şu an. Aynen.
Evet Eda, e, aracımız manuel, doğru mu?
Evet doğrudur.
E, çalıştıralım aracımızı Eda. Evet Eda, araca bindik. Önce ne yaptık? Koltuğumuzu ayarladık, aynaları ayarladık, emniyet kemerini taktın değil mi?
Aa evet. <laughs> Evet debriyaja bas.
Debriyaja basmadan araç çalıştıramıyoruz, doğru mu?
Doğru. Doğrudur.
Evet, aracını şu an çalıştırdın. Nereden anladın çalıştığını Eda?
Elektrikler geldi çünkü.
Elektrikler geldi, hem de devir göstergemiz bire yaklaştıysa aracımız çalışıyor demektir.
Bire yaklaştı. Aynen.
Doğru mu?
Doğrudur.
Evet, şimdi kalkış yapacağız Eda. Şöyle bir tekrar mahiyetinde bir daha söyleyeyim. Aracı çalıştırdıktan sonra tabii ki debriyaja basarak çalıştırıyoruz.
Evet.
Aracı çalıştırdıktan sonra Eda dört işlem yapıyorduk. El freni indirip kalkış vitesi olan biri alıp sol sinyal verip kalkıyoruz.
El frenini indiriyorum.
Doğru mu?
Doğrudur.
Evet, indir bakalım el frenini. El frenini indirmek için ne yapıyorduk Eda? İnmedi bak. Niye inmedi? Ayak frenine basarak indiriyorduk.
Evet inme düş.
Hatırladın mı?
Ha okey okey. <laughs>
Evet, basalım ayak frenine.
Tamam indirdim.
Tamam. El frenini indirdin. Doğru mu?
Evet.
Kalkış vitesi olan biri alalım şimdi. Çünkü duran araç birle kalkıyor. Zaten debriyaja basılı olduğu için basmadın.
Tamam.
Doğru mu?
Evet.
Evet, bir de sol sinyal veriyoruz Eda. Süpersin. Sol aynaya da bakıp debriyajı yavaş yavaş yarıya kadar kaldır şimdi Eda. Önümüze bakabilirsin şimdi. Kaldır bakayım debriyajı. Biraz daha kaldır Eda. Kaldır. Freni zaten basmıyorduk. Doğru mu? Aracımız yürümeye başladı.
Basmıyoruz şu an. Aynen.
Evet, yavaşça gaz verebilirsin şimdi Eda. Yavaş yavaş gaz veriyoruz. Yavaş yavaş gaz veriyoruz. Çok iyisin.
Tabii dikkat etmemiz lazım şu an.
Harikasın. Debriyajı şimdi tamamıyla bırak. beş on metre yürüdükten sonra Eda tamamıyla ne yapıyoruz? Bırakıyoruz.
Bırakıyoruz.
Doğru mu?
Hı hı.
Evet, hızlandık. Şimdi devir göstergemiz üçe gelene kadar gaz veriyoruz Eda. Bu arada sinyali kapatabilirsin. Değil mi? Kalkış yaptık.
Aynen.
İşimiz bitti.
Aynen.
Sinyali ne yapıyoruz? Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Doğru mu? Evet. Devir göstergen üçe gelir gelmez Eda hızlı bir şekilde gazı bırak. Bas debriyaja. Bas debriyaja, al ikiye. Bırak debriyajı. Çok iyi. Bırakırken çok hızlı değil ama çok da yavaş değil. Tamam Eda?
Tamam. Tamam. Hızlı mı bıraktım şu an?
Bir tık hızlı oldu sanki. Birazcık daha yavaş olursa daha da güzel olur.
Tamam.
Tamam mı?
Aha.
Evet. Kasis görünce gazı ne yapıyorduk? Bırakıyorduk.
Bırakıyoruz.
Doğru mu? Yokuş yukarı olduğu için Eda gazı bırakınca aracımız zaten ne yapıyor?
Aynen.
Yavaşlıyor değil mi?
Yavaş. Hı hı.
Eğer yokuş aşağı olsaydı Eda fren yaparak yavaşlatacaktık. Hatırladın mı?
Evet.
Evet, çok iyi. Şimdi önümüzde <clears throat> Duran araç var diyecektim de gitti. Çok sola gitmeyelim. Soldan araç geliyor ya Eda.
Bunu bir
Evet olsun, güzel, çok iyisin. Işık yeşil yanıyor. İnşallah kırmızıya döner diye dua ediyorsundur şimdi içinden.
<laughs> şu an bayağı
Etmiyorsun değil mi öyle bir şey?
<laughs> bilmiyorum.
Arkadaşlar bu adaylar var ya, istiyorlar ki hep yeşil yansın geçeyim. Eda sınavda dua et yeşil yansın ama eğitimlerde kırmızı. Doğru mu?
Evet.
Evet, dönüş yapacağımız için Eda gazı ne yapman lazım?
Yok.
Bırakman gerekiyor. Doğru mu?
Evet.
Evet, dönüşlerde gaz verirsen orta şeritten devam edelim Eda. Dönüşlerde gaz verirsen aracın hızlı gider. Onun için dönüşlerde gaz kullanmana gerek yok. Tamam.
Ben kırmızı yanmasın diye direkt <laughs> gaza bastım o yüzden.
Olsun kız, kırmızı yansın, bir daha durur, bir daha dur kalk yaparız. Evet, sağ şeride kayalım şimdi Eda. Şerit değiştirmek için çok iyisin. Sinyal verdin, aynaya baktın ama önüne bakarak şerit değiştir. Tamam.
Tamam, tamam.
Yani aynaya baktıktan sonra nereye bakacaksın? Önüne.
Önüme
Aynaya da en fazla ne kadar bakmamız lazım? Bir saniye.
bir saniye.
Tamam.
Tamam.
Sinyal işin bitti mi?
Bitti.
Kapatıyoruz.
Kaymamamız gerekiyor bu arada.
Evet, şimdi orta şeride doğru kayalım. Neden? Çünkü önümüz dolu. Sol sinyal verdik. Aynaya bakıyorsun. Yol müsaitse kayıyorsun Eda. Bir tane daha sola kayalım.
Tamam.
Çok iyi. Sinyalimiz zaten yanıyordu, değil mi?
Evet.
Ayağımız sadece gaz pedalında. Doğru mu?
Doğrudur.
Evet, süpersin. Şimdi orta şeride doğru kaymanı istiyorum Eda. Çok iyi. Birazcık daha uzun olursa daha güzel olur Eda. Videoyu izlerken direksiyon ne kadar çok çevirdiğini fark edeceksin.
Tamam.
Bu kadar çok olmaz. Tamam, birazcık daha az çevireceğiz.
Tamam.
Sağ şeride kayalım şimdi. Çok iyisin. Aynen bu. Direksiyonu tam dokuz çeyrek tutarsan daha güzel olur.
Tamam.
Evet, şimdi bir duralım Eda. Durmak için ne yapıyorduk? Önce gazı bırakıyorduk. Doğru mu?
Evet. Evet.
Sağ sinyalimiz yanıyor zaten. Hızlı debriyaj, yavaşça fren yapıp aracımızı durdurduk. Değil mi?
Evet.
Tamam.
Sonra bırakmamız <laughs> gerekiyor.
Evet. Sonra bıraktık.
Bunu yapmamamız lazım.
Bıraktığımız için ne oldu?
Geri geri gitti.
Stop etti ama tekrar çalıştı. Bizim aracın özelliği debriyaja basınca tekrar çalışıyor.
Aynen. İstop ettirdik mi yani?
Evet, stop etti ama çalıştı tekrar.
Aynen.
Ee, Eda, ilk derste şöyle bir şey söylemiştim. Hatırlıyor musun? Ee, aracımızı durdurduk.
Tamam.
Ee, pedalları bırakmak istiyorsak, özellikle bu debriyaj pedalı ise debriyajı bırakmak istiyorsak vitesimizi boşa alıp bırakabiliriz. Hatırladın mı? Boşa alıp şimdi bırak debriyajı mesela, bak stop etmeyecek.
Evet. Aa, evet.
Gördün mü?
Hı hı. Bunu unut, buna dikkat etmemişim ben.
Yani vitesi boşa alıp bırakabiliriz. E, freni bırakmak istiyorsan da el frenini çekip bırakabiliriz. Tamam mı? El frenini çekmeden freni bırakırsan burası rampa olduğu için ne olur?
Tamam.
Geri kayar. Tamam.
Tamam. Hı hı.
Sinyalimizi kapatalım şimdi. Durduktan sonra sinyali kapatıyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Evet, şimdi tekrar kalkış yapacağız Eda. Nasıl yapıyorduk kalkışımızı?
Debriyaja sonuna kadar basıp
Evet, harikasın. Basalım debriyaja. Sonra
yavaş yavaş kaldırıyorum.
ama sanki başka bir şey daha yapıyorduk.
Ha, el, şey pardon. <laughs> Vitesi bir almam gerekiyor onu.
Değil mi? Vitesi bire alıyoruz. Evet, süpersin. Vitesi bire almadan kalkış yapmıyoruz, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Şimdi düz gideceksen Eda aynaya bakmana da gerek yok, tamam mı?
Hı hı.
Bul bakayım yarım debriyajı. Az daha kaldır. Tamam. Yarıyı buldun. Freni zaten bıraktık. Aracımız ne yaptı? Yürümeye başladı. Doğru mu?
Evet.
Evet. Şimdi önümüz dolu olduğu için Eda kontrollü bir şekilde orta şeride doğru kayalım. beş on metre yürüdüyse debriyajı tamamıyla bırakabilirsin Eda.
Tamam.
Tamamıyla bırak debriyajı.
Debriyajı bırakıyorum.
Çok iyi.
Gaza basıyorum.
Yavaş yavaş gaz ver Eda. Narin, yumuşak, naif, tamam mı?
Ben çok sert bir insan olduğumu <laughs> söylemiştim.
Sen yok kız, sen kibar bir insansın ya.
Bayağı sert.
Evet, devir göstergemiz üçe geldi Eda. Ne yapıyorduk? Hızlı bir şekilde gazı bırak, bas debriyajı, al ikiye, bırak debriyajı. Bu arada debriyajı ayağının ortasıyla bastım. Fark ettin mi?
Fark ettim.
Evet.
O bayağı bir...
Uçlarına yakın, yani tam parmak uçları değil ama uçlarına yakın kısımla basman gerekiyor, tamam mı?
Evet.
Evet, sinyalli işimiz bitti mi?
Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Çok gaz kullanmayalım Eda. Kontrollü gaz verelim. Bir de sol ayağın bence debriyajın üstünde durursa daha güzel olur Eda.
Tamam.
Basarken en azından panik olmazsın, tamam mı?
Tamam.
Biraz yavaşlatalım şimdi. Sadece frenle yavaşlatıyorduk, doğru mu? Bak önümüzde kasis var.
Evet.
Sadece frene basarak yavaşlattık, değil mi?
Evet.
İstediğin hıza düştü, freni bırakacaksın hemen Eda, tamam mı?
Tamam.
Yani kasisin üzerinde ayağın frende olmayacak. Birazcık sağlı Eda, sağlı. Mesela bak sağdan geldik, kavşakta sola girdin, doğru mu?
Doğru, bu yanlış.
Ama biz orta şeritteydik, değil mi?
Evet.
Hatırla.
Evet, evet.
Onun için düz gitmeyeceğiz. Hangi şeritten geldiysen o şeritten gideceğiz. Arkadaşlar direksiyon görüyorsunuz nasıl oldu? O şekil olmayacak, tamam mı Eda?
Tamam.
Ellerini bırakabilirsin. Dönüşlerde bir elini bırakıp diğer elinin üstünden geçirip diğer taraftan tutabilirsin.
Tamam.
Biraz yavaşlatıyoruz şimdi Eda. Yokuş eğimli olduğu için hiç gaz kullanmasan bile aracımız ne yapıyor? Hızlanıyor, değil mi?
Evet.
Evet, kontrollü bir şekilde Eda sağ şeride kaymanı istiyorum. Sinyal verdin, çok iyi. Aynaya baktık, uzun mesafede bak ne kadar güzel oldu. Doğru mu?
Evet.
Aynen bu. Süzüle süzüle geçeceğiz. Yavaş geçeceğiz. Acele etmeyeceğiz. Tamam.
Tamam.
Evet, şerit değiştirdikten sonra da sinyalimizi ne yaptık? Kapattık, değil mi?
Hı hı.
Evet, olabildiğince ileri odaklanıyoruz Eda. Gayet güzel kullanıyorsun. Şimdi ileride kırmızı ışık yanıyor. Doğru mu?
Evet. Hı hı.
Durduracağız. Durdurmak için önce frenle yavaşlat aracını.
Tamam.
Ama şansına yeşil yandı, değil mi?
Evet.
Ama duracak olsaydık önce frenle yavaşlatıyorduk, sonra debriyaj fren yapıyoruz, tamam mı?
Evet. Tamam.
Yokuş eğimli yollarda Eda, duruşlarda önce debriyaja basarsan araç hızlanır. Onun için duruşlarda önce frenle yavaşlatıyorsun, sonra debriyaj fren, tamam mı?
Sonra. Tamam.
Mesela burada bir duralım Eda. Önce frene bas, yavaşlasın.
Frene bas, yavaşlasın. Şimdi debriyaj ve frenin kalan kısmına basıp aracımızı durduracağız. Pedalları bırakmıyorsun sakın.
Evet.
Mesela bak freni bıraktın, hemen ileri attı. Doğru mu? Evet, olsun, güzel.
Bu hatayı sürekli yapıyorum ya.
Ne demiştim ben? Freni bırakmak istiyorsak el frenini çekeceğiz.
Evet.
Debriyajı bırakmak istiyorsak vitesi boşa alıp bırakabiliriz.
Vitesi boşal. Tamam.
Hatırladın mı?
Hı hı.
Evet, süpersin. Şimdi kalkış yapacağız. Burası yokuş eğimli bir yol. Doğru mu?
Evet.
Evet, ne yapıyoruz hemen?
Biri alıyorum.
Vitesimizi bire aldık. Doğru mu?
Evet.
Sonra
Sonra yavaş yavaş.
burası yokuş eğimli olduğu için daha önce freni bırakabiliriz. Doğru mu? Zaten ileri gideceğiz.
Evet evet.
Bırakalım o zaman freni.
Tamam.
Bak freni bıraktık, zaten gidiyor. Ama debriyajı yine yavaş yavaş yarıya kadar kaldıralım. Kaldıralım. beş on metre yürüdüyse tamamıyla bırakıyoruz.
Tamam.
Bu kadar. Bir de gaz verelim, biraz hızlı gitsin. Doğru mu?
Doğru.
Evet, önümüz dolu Eda. Ne yapman gerekiyor? Sol sinyal ver. Çok hafif oynat direksiyonu sola. Yeter. O kadar çok iyi. Yavaşça da gaz verelim ki hızlansın, değil mi?
Evet.
Şerit değiştirirken gazımızı kesmeyeceğiz. Aynı hızda şerit değiştirebiliriz.
Tamam.
Evet, hızlandık. Şimdi ne yapacağız? iki. Devir göstergen üçe geldi Eda. Gazı bırak. Bas debriyaja. Al ikiye. Bırak debriyajı. Biraz daha orantılı bırakabilirsen o silkelenme olmaz.
Onu yapamıyorum.
Evet. Silkelenme olmasının sebebi debriyajı hızlı bırakman. Tamam mı? Hızlı bırakmayacağız.
Yavaş yavaş bırakacağım.
Yani iki saniyeye yayman gerekiyor bırakma hızını.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Evet, aşağıdan döneceğiz. Hatırladın mı burayı?
Evet, hatırladım.
Evet, onun için ne yapıyoruz Eda? Sol şeride doğru kayıyoruz.
Sol.
Kayalım sola doğru. Çok iyisin. Biraz daha yavaşlatalım Eda. Biraz yavaşlatıyoruz. Çünkü döneceğiz ya, değil mi?
Evet.
Yavaşlatalım ki kontrollü bir şekilde dönebilelim. Sinyalimiz zaten yanıyor. Gaz kesinlikle yok Eda, bilgin olsun. Bak kavşaktan dönüş yapıyoruz.
Çok aceleciyim, onu fark ettim.
Evet, gaz kesinlikle kullanma.
Tamam.
Yani gaz kullanman hata değil ama gaz kullanınca panik olursun, tamam mı?
Doğru, doğru.
Hiçbir pedala basmana gerek yok. Aracımız zaten gidiyor. Zaten yavaş gidiyor.
Tamam.
Doğru mu?
Evet.
Sinyalin yansın ama. Evet, çevirelim direksiyonu.
Sağda mı?
Çevir çevir, U dönüşü. Çok biraz daha çevir. Şimdi geri toplamaya başlıyorsun. Bu kadar. Şimdi gaz vermeye devam edebilirsin Eda. Evet, gördük. Dönüşlerde hiç ne gaza ne debriyaja ne frene bastık. Doğru mu?
Aynen.
Yani yavaşlattık, freni bıraktık. Vitesimiz ikideydi, değil mi? Diyelim ki sınavda çok yoğunlaştı bu kavşak Eda.
Hı hı.
Ee, hızın yirminin altına düşüyorsa birinci vitesi alıp bir ile dönebilirsin, tamam mı?
Tamam.
Yani illa iki ile döneceksin ya da illa bir ile döneceksin diye bir kural yok. Şu an yol müsaitti. Biz ikinci viteste rahat bir şekilde dönüşümüzü yaptık.
Evet.
Evet, şimdi sağ şeride kaymanı istiyorum Eda. Çok iyisin. Önce sinyal verdik. Sonra aynaya baktık. Sonra önümüze bakarak şerit değiştirdik. Harikasın.
Ben size sağa kay derim. Yol dolu olabilir, bana güvenmiyorsunuz. Tamam mı? Yolu siz kesinlikle kontrol ediyorsunuz. Bir de Eda, sinyalle işin bitince ne yapacağız?
Kapatıyoruz.
Kapatacağız değil mi? İmam sürekli ezan okumuyor kız.
Evet, ben sürekli sinyalle gideceğim gibi gözüküyor.
Evet.
<laughs>
Şimdi durmanı istiyorum Eda.
Tamam.
Durmak için ne yapıyorduk önce? Sağ sinyal veriyorduk. Hatırladın mı? Değil mi?
Hatırladım. Evet.
Düz, yani sağdan gidiyoruz. Yine duracağız. Sağ sinyal vermemiz gerekir ki arkadan gelen sürücüler de ne yapacağımızı bilsin.
Doğru.
Doğru mu?
Biz doğru. Hı hı.
Evet, bak bu sefer pedalları bırakmıyorsun değil mi?
Evet, bırakmıyorum.
Bırakırsan ne olur?
Bırakırsam geri geri giderim.
Freni bırakırsak geri gider.
Geri geri giderim aynen.
Debriyajı bırakırsak stop eder.
Geri stop eder.
Evet, çok iyi. Debriyajı bırakmak istiyorsak ne yapacağız?
Bire almam gerek.
Vitesi boşa alıp bırakabiliriz.
Pardon, boşa alıyorum.
Freni bırakmak istiyorsak harikasın sen.
El frenini indiriyorum.
Evet, burası yokuş eğimli bir yol. Doğru mu?
Evet.
Freni bırakırsak geri kayar, değil mi?
Evet. Heh.
Evet, şimdi tekrar kalkış yapacağız Eda. Ne yapıyorduk kalkış yapmak için?
Bir alıyorum.
Süpersin. Biri aldık.
Freni bırakmıyorum.
Freni bıraktık. Ne oldu? Geri kaydı, değil mi?
Aynen.
Önce ne yapıyorduk? Yarım debriyajı buluyorduk.
Yarım debriyaj.
Yavaş yavaş kaldır Eda. Yavaş, bekle. Bak yarıyı bulunca daha kaldırma. Kaldırırsan stop eder.
Tamam.
Şimdi freni bırak. Bak freni bıraktın, aracın yavaşça yürümeye başladı. Gördün mü? Bir de gaz verelim Eda.
Evet.
Yavaşça gaz, narince gaz, naifçe gaz. Çok iyi. Yürümeye başladı. beş on metre gitti. Şimdi debriyajı oynatabilirsin. Tamamıyla bıraktık. Bitti bu kadar.
Tamam.
Kalkış bu. Tek eksiğimiz kalkışken, kalkış yaparken
Şeyle karıştırdım ya. Yokuş aşağı inerken karıştırdım. Freni o yüzden bıraktım. Yokuş aşağı inerken freni.
evet olsun. Bu arada kalkarken sinyalde kullanacağız. Doğru mu? Değil mi?
Doğrudur.
Sol sinyal. Evet, devir göstergen üçe geldi Eda. Gazı bırak. Bas debriyajı, al ikiye. Orantılı bırak. İşte bu kadar Eda. Aynen bu şekilde. Çok iyisin. Evet, ışıkları geçtikten sonra müsait bir yerde duracağız. Birazcık sağlı gidersen çok iyi olur Eda.
Tamam.
Evet, burada tekrar duralım Eda. Önce gazı bırakıyoruz. Sonra debriyaja basıp fren yapıp durduruyoruz.
Tabii önce solu sinyal.
Sağ sinyal değil mi?
Sağ sinyal.
Sol değil. Doğru mu? Duruşlarda sağ, kalkışlarda sol.
Tamam. Sol.
Tamam mı?
Hı hı.
Evet, durduk. Tekrar kalkış yapacağız Eda. Çok iyisin. Birinci vitesi aldın.
Yavaş yavaş.
Sol sinyali verdik, değil mi? Her şeyi ben söyleyeyim, hatırlatayım.
Evet.
Sonra demek ki bu hoca bana hiç yardım etmiyor.
Hocam çok yardım ediyorsunuz o.
Şimdi freni bırak. Çok iyisin. Harikasın. Bitti bu kadar. beş on metre yürüdükten sonra debriyajı tamamıyla bırakabilirsin Eda. Evet, stop etmek istemiyorsak aynen bu şekilde kalkış yapacağız, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Yokuşta araç aynen bu şekilde kaldırılır. Rampada araç aynen bu şekilde kaldırılır.
Evet, şurada tekrar durmanı istiyorum Eda.
Tamam.
Burada tekrar duralım. Sınavda yokuş kalkış yerimiz burası Eda, tamam mı?
Hı hı.
Sınavda hocalar bize burada dur kalk yaptırıyorlar. Bilgin olsun.
Tamam.
Evet, şimdi tekrar kalkış yapalım. Zaten bir de, değil mi?
Tamam, bir de şu an bir de aynen yavaş yavaş kaldırıyorum.
Debriyajı yarıla, yarıladığını anladığın an dur. Daha kaldırma. Çünkü daha kaldırmaya devam edersen stop eder.
Tamam.
Freni bırakıp yavaşça gaz verebilirsin.
Gaza bas.
Freni bırakınca zaten bizim araç yürüyordu, hatırladın mı?
Evet.
Ama gaz verirsek daha da seri olur, doğru mu? Evet, süpersin. Hızlanalım. Devir göstergemizi üç bine getirip hızlı bir şekilde gazı bırak. Bas debriyajı, al ikiye. Çok iyisin. Şimdi bırak debriyajı. Tamamıyla bırakıyoruz. Süpersin.
Yavaş yavaş bırakmaya çalıştım da o yüzden.
Yani iki saniyeye yayman lazım Eda. Çok da yavaş değil ama çok da hızlı değil.
Doğru.
Tamam mı?
Hı hı.
Evet, tekrar durmanı istiyorum Eda. Bu arada aklında bulunsun. Durmadan önce kesinlikle önce gazı bırakacaksın, sonra debriyaja basacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Gazı bırakırken debriyaja basmayacağız.
Hı hı. Tamam.
Önce gazı tamamıyla bırakacaksın, sonra debriyaj fren.
Tamam. Hı hı.
Anlaştık mı? Evet, sinyal de gayet güzeldi Eda. Şimdi tekrar kalkış yapacağız. Süpersin. Bak, önce sol sinyalimizi verdik. Harikasın sen. Bire aldın. Acele yok Eda. Asla acele etmiyoruz.
Tabii bunu yapmamam gerek.
Acele etme. Yarıyı bulmadan freni bırakınca ne oluyor? Hafif geri kaydı. Fark ettin mi?
Evet.
Değil mi? Önce yarıyı bul, sonra freni bırak. Yarıyı bulmadan freni bırakırsak geri kayıyor aracımız. Sinyalli işim bitti. Mükemmelsin. Evet, şerit ortalamamız güzel Eda. Çok iyi. Biraz sağlı Eda. Dönüşlerde baktın ki panik oluyorsun Eda, gazını bırak.
Gazı bırakmam.
Doğru mu? Yani gaz pedalı aracı hızlandırmaya yarıyordu. E, dönüşte zaten panik oluyoruz hızlı gittiğimiz için. Eğer öyle bir durum oluşursa hemen gazını bırak. Evet, hızlandık. Şimdi ne yapacağız Eda?
Şimdi vites değiştireceğim.
Vites değiştireceğiz. Doğru mu?
Aynen.
Evet, hızlı bir şekilde gazı bırak, bas debriyajı, al ikiye, bırak debriyajı. Ama bunu yaparken aracımız yoldan çıkmayacak. Doğru mu?
Çıkmayacak. Aynen.
Evet, çok iyisin Eda. Önümüze odaklanıyoruz. Şeridimizden taşmıyoruz.
Tamam.
Birazcık sağla Eda. Kendini tam sol çizginin üstüne hizalama Eda.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Aracımız dikdörtgen şeklinde olan bir araç. Doğru mu? Biz bu dikdörtgeni ne yapacağız?
Doğru.
İki çizginin ortasına hizalayacağız. Doğru mu?
Evet.
Evet, ileride otuz tabelası var Eda. otuz tabelasını geçince aracını bir durduracaksın.
Tamam.
Durmak için ne yapıyorduk Eda? Önce sağ sinyal veriyorduk. Gidelim biraz daha ileri doğru Eda, git. Şeridimizi ortalayarak. Çok iyi. Evet, aracımızı durdurduk.
Aynen.
Sinyalimiz yanıyor. Doğru mu?
Evet.
Evet, şimdi sinyali kapatıyoruz Eda. Evet, şimdi geri gideceğiz Eda. Tamam mı?
Ay, gerek.
Evet, düz gitmeyi öğrendik. Sıra geriye geldi dermişim.
Bunu öğrenmemiştik ama.
Tamam, bunu da öğreteceğiz.
Tamam.
Vitesimiz ikinci viteste, doğru mu?
Evet.
Durduk. Şöyle önce bir boşa alıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Geri vitese nasıl alınır?
Hı hı. Geri
Vitesi tutup şöyle tutabilirsiniz. Ben gör diye böyle tutuyorum. Aşağı doğru basıp sola çekip ileri itince geri vitese geçiyor. Tamam mı?
anlıyorum. Hı hı.
Bir daha gösteriyorum. Şu an boşta. Doğru mu?
Tamam.
Salladığın zaman sallanıyorsa vitesin boştadır.
Tamam.
Geriye almak için aşağı doğru bastırdık. Sol çekip bırakmadan bırakırsak boşa geçer.
Tamam.
Bastırdık. Sol, ileri ittik. Hangi vitese geçti? Geri.
Geri.
Tamam mı?
Hı hı.
Boşa almak için tekrar şöyle dokununca onun kendisi boşa geçiyor. Tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Evet, alalım geri vitese. Çok iyisin. Geri vitese aldık.
Tamam.
Direksiyonu dokuz çeyrek tutuyorsun Eda.
Tamam.
Süpersin. Şöyle düz olsun. Tamam. Ellerinizi asla kaldırmıyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi Eda sadece sağ aynaya bakıyorsun.
Tamam.
Çizgi ile araç arasındaki mesafeyi görebiliyorsun değil mi?
Evet.
Bu mesafeden biraz daha çizgiye yanaşabilirsin. Sınavda geri gelmedeki amaç düz bir şekilde yılan gibi kıvrılarak geri gelmemek. Düz bir şekilde geri gelmek. Tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Evet, şimdi burası yokuş eğimli, yani aşağı doğru eğimli olduğu için Eda aynı ileri giderken nasıl kalkış yapıyorsak geri giderken de aynısı gibi yapacağız.
Önce
Onun için önce yarım debriyajı buluyorsun.
tamam.
Az daha kaldır Eda. Tamam, bak yarıyı buldun, doğru mu?
Tamam. Hı hı.
Şimdi freni bırakacaksın, aracın geri kayacak ama gözün nerede olacak? Sağ aynada.
Aynen.
Freni bırak şimdi Eda. Tamamıyla bıraktık. Bak geri geliyor, fark ettin mi? Evet.
Evet.
Direksiyonu oynatma yok Eda.
Tamam.
Şimdi bak açılıyor çizgiden, fark ettin mi?
Evet, evet.
Şöyle direksiyonu sağa doğru çevirince aracın arkası bak sağa doğru geldi.
Evet.
Sola çevirince de sola doğru gidiyor. Fark ettin mi?
Fark ettim ben.
Düzlenince de düzlemen lazım direksiyonu, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Evet, şu an düz geliyor değil mi?
Evet.
Hafif direksiyonu sağa çevir, kaldırıma doğru. Hafif bak sağa doğru gidiyor, fark ettin mi?
Evet.
Sola çevir. Şimdi de sola doğru gidiyor, fark ettin mi?
Evet. Hı hı.
Birazcık daha sola çevir Eda. Çok iyisin. Düzle şimdi hemen direksiyonunu. Süpersin. Aynen bu şekilde geri geleceğiz.
Tamam.
Sınavda düz bir şekilde geri geliyoruz. Evet, şimdi duracağız Eda. Tam debriyaj. Yavaşça fren. Evet, çok iyisin. Bu kadar. Kolay mı?
Tamam. Kolaymış.
Freni de basalım, kaymasın. Geri gelirken debriyajı hep yarıda tutman lazım. Yarım debriyajda gelsin geri, tamam mı?
Hmm, okey.
Durduracağın zaman tam debriyaj, sonra da fren yapıp durduruyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Geri gelirken gaz pedalı kullandık mı?
Hayır.
Kullanmadık. Gerek var mı? Yok.
Gerek yok.
Doğru mu?
Hayır.
Evet, şimdi tekrar kalkış yapacağız Eda.
Tamam.
İleri gideceğiz.
Şöyle boşalıyorum önce.
Çok iyisin. Boşa aldık.
Sonra
Süpersin. Biri aldın. Başka ne yapıyorduk Eda kalkış yaparken?
debriyaja basıp önce freni bırakmam gerekiyor.
Bir saniye, bir dur, bir dur. Evet, değil mi? Burası yokuş eğimli bir yol.
Aynen.
Aşağı doğru gidiyor.
Aynen.
Ama bir de sinyal unutmayacağız, değil mi Eda?
Aynen.
Süpersin sen. Verelim gazımızı yavaşça. beş on metre yürüdüyse debriyajı tamamıyla bırakıyoruz.
Tamam.
Hafif gaz verebilirsin Eda. Önün dolu değilse Eda düz devam et. Baktın ki ileride önün do- dolu, değil mi?
Tamam.
Duran araç var.
Evet, duran araç.
Yol müsaitse ortaya doğru kay.
Şu an müsait değil.
Müsait değilse bekle. O siyah da geçsin Eda. Şimdi kay yavaş yavaş. Beyazı bekleme. Kay yavaş yavaş. Süpersin. Harikasın sen. Çok iyisin. Evet. Birle yürüttük. Ne yapacağız Eda?
İkiye alacağım.
Evet. Alalım o zaman. Harikasın. Gazı bıraktık. Debriyaja bastık. İkiye aldık. Bak mükemmelsin. Aynen bu şekilde bırakacaksın debriyajı. Gördün mü?
Aynen.
Hiç silkelenme olmadı değil mi? Hiç sarsıntı olmadı.
Aynen. Hiç olmadı.
Evet. Demek ki tam istediğimiz debriyajı bırakma şekli bu.
Aynen.
Vites değiştirdikten sonra tabii, değil mi?
Aynen.
Birinci viteste zaten yavaş bırakıyorduk.
<laughs>
Hatırladın mı? on metre yürüyecekti en az.
Evet.
Sonra bırakıyorduk. Ama diğer viteslerde vites değiştirdik. Debriyajı tamamıyla bırakıyoruz iki saniye içerisinde.
Hı hı.
Evet, birazcık hızlanmanı istiyorum Eda. Kasis görünce hızını kaça kadar düşürüyorduk?
yirmi.
yirmilere kadar düşürüyoruz, tamam mı?
Tamam.
Nasıl düşürüyoruz? Gazı kesip fren yaparak, değil mi?
Gaz, şey, e, frene basarak. Aynen.
Çünkü burası aşağı doğru olduğu için gazı bıraktığın zaman aracın çok yavaşlamayabilir.
Tamam.
Şimdi freni bırak.
Bıraktım.
Çok iyisin. Gaz vermeye devam ediyoruz. İleriden sağdan aşağı doğru devam edeceğiz Eda. Ne yapıyorduk hemen?
Tamam.
Sağ sinyalimizi verdik. Aynaya baktık, değil mi?
Evet.
Süpersin. Şeridimizi değiştirdik. Dönüşlerde gaz kullanıyor muyduk?
Hayır.
Hayır. Onun için gazı bıraktın, değil mi?
Evet.
Çok iyisin. Dönderdik, düzledik. Sonra ne yapabiliriz? Gaz kullanabiliriz eğer hızlı gitmek istiyorsak.
Gaz kullanabiliriz. Aynen.
Hızdan kastımız da ortalama kaçla gidiyorduk? otuz kırk arası, değil mi?
otuz kırk. Aynen.
Dönüşlerde hızımızı yirmilere kadar düşürebiliriz. Hatta hakim olamıyorsan birazcık daha altına düşürüp vitesini birinci vitese alıp dönebilirsin, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Yani illa iki ile illa üç ile döneceksin diye bir kural yok, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Evet, biraz daha yavaşlatalım şimdi. Daha kasis var ya.
Sesi var.
Sadece frene dokunuyoruz. Kasise çıkmadan şimdi bırak freni. Öyle bir ayarlayacağız ki lastik kasise çıkmadan freni bırakmamız gerekiyor. Doğru mu?
Aynen.
Evet Eda, bir hızlanıp üçe alacağız. Hızlan bakayım birazcık daha. Hızlan. Sakince, acele etmeden Eda gazı bırak. Bas debriyaja. Boş, dümdüz ileri Eda. Çok iyisin. Bırak debriyajı.
Süpersin, bu kadar. Birazcık bana doğru. Üçüncü vitesi alman güzel. Sadece heyecan yapma. Bir de tek eksiğimiz yoldan çıkmayacağız. Tamam mı?
Anlaşacağım, anlaşacağız herhalde ondan bir süre sonra.
Evet, olsun. Güzel. Çok iyisin. Şimdi tekrar ikiye almanı istiyorum. Önce biraz yavaşlatalım.
Tamam.
Evet, şimdi alalım ikiye. Sakin ol. Gazı bırak. Bas debriyaja. Boş, sol, geri. Şimdi bırakıyoruz debriyajı. Bitti, bu kadar. Tamamıyla bırakıyorsun debriyajı. Mükemmelsin. Aynen bu. Vites yükseltmelerini ve küçültmelerini bu şekilde yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Evet, bu viraj döndükten sonra bir kere daha üç almanı isteyeceğim. Önce biraz hızlan Eda.
Tamam.
Hızlan. Hızlan. Evet, şimdi al bakayım üçe. Sakince gazı bırak. Bas debriyaja. Önce boş, dümdüz ileri. beşe aldık ama bak.
Beşe mi aldık?
Boşa alıp dümdüz ileri gideceksin. Tamam mı?
Okey, tamam.
Evet, şu an tekrar boşta. Biraz daha yavaşlat bakayım aracını. Biraz daha yavaşlat. Şimdi ikiye almanı istiyorum. Sol, geri.
İkiye.
Evet. Ama debriyaja bas. Çok iyisin.
Tamam.
Şimdi bırak debriyajı. Süpersin. Sol sinyalimizi verelim Eda. Kayalım sola doğru. Biraz daha yavaşlatmanı istiyorum.
Tamam.
Biraz sağla Eda. Evet, şimdi biri alalım. Bas debriyaja. Al bire. Frene de dokun, biraz yavaşlasın. Buradan dönüyorduk, hatırladın mı?
Aynen dönüyorduk.
Baktın ki önünde duran arabalar var. Mecbur duracaksın. Tamam mı?
Buradan nasıl?
Çok iyisin. Şimdi fren, yarım debriyajı. Gazla işin yok. Dönüşlerde gaz yok.
Okey, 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 okey.
Dönüşlerde yarım debriyajla dönebilirsin.
Ben debriyajı tamamen unutmuşum.
Tamam.
<laughs> O yüzden
Sıkıntı yok. Çok iyisin. Süpersin. Şimdi verelim gazımızı Eda. Debriyajı beş on metre yürüdüyse ne yapıyoruz?
bırak.
Bırakıyoruz. Doğru mu?
Tabii bu silkelenme olmaması için yavaş.
Evet. Silkelenmenin olmaması için yavaş bir şekilde bırakman gerekiyor.
Aynen.
Çok iyisin. Hızlanıp ne yapıyorduk hemen? Çok iyisin. Harikasın. Şimdi debriyajı bıraktık. Vites değiştirdikten sonra debriyajı bırakman lazım. Basılı tutmayacağız. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü ikiye aldın, ikiye geçmiyor. Debriyajı bıraktığın an attığın vitese geçer.
Hı, okey.
üçe aldın, üçe geçmedi. Debriyajı ne zaman bıraktın o zaman üçe geçer.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Yani debriyaja basmak demek vites boşta demek. Anlatabildim mi?
Hı hı. Anlıyorum.
Evet, çok iyisin. Şimdi ileride başladığımız yerde duracağız Eda.
Tamam.
Siyah aracın yanında duralım. Çok iyisin. Sağ sinyal verdin. Harikasın. Aynaya baktık. Çok sağa gelme. Duralım. Debriyaj, yavaşça fren.
Çok kaydım ama.
Süpersin, olsun. Çok iyi. Durduk. Pedalları bırakmıyoruz. Doğru mu?
Evet. Bırakmıyorum.
Evet. Şimdi aracı stop edeceksin. Ne yapman gerekir öncelikle? E, vitesi boşa alacağız.
Önce
Unutma bak, sınavda da en son böyle yapacağız.
tamam.
Geldin, durdun.
Tamam.
Vitesi boşa aldın. Debriyajı bırakabilirsin o zaman.
Tamam.
Çok iyisin. E, el frenini çekelim.
Şimdi ayak frenini bırakabilirsin. Sinyalimizi kapatıyoruz. Kontağı geri çeviriyoruz. Evet Eda, nasıl geçti?
İlkinden daha kötü değil miydi sizce?
İlkinden daha güzeldi bence. İnşallah kullandıkça daha da güzel olacak.
Gerçekten mi?
Sen...
Ben nedense daha kötü olduğunu düşünüyorum şu an.
Yok, gayet güzel. E, çünkü Eda sen daha önce hiç kullanmadın. İlk defa burada kullanıyorsun. Ona rağmen bence çok çok iyisin.
Aynen. Hiç kullanmadım.
E, İnşallah kullandıkça daha da güzel olacak, tamam mı?
İnşallah elimden geleni yapacağım.
Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediyseniz kanalıma beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bu arada çok iyisiniz hocam. <laughs> Onu söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Eda, Instagram adresini söyleyebilirim. Tamam arkadaşlar, Eda'nın da Instagram adresini bırakacağım.
Söyleyebilirsiniz tabii ki yani. Hı.
Oradan takip edebilirsiniz.
Aynen, takip edin.
Bilginiz olsun. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.